Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Frank'le arkadaşlar denemede haritayı parçalamaya çalışacağız. Büyük ihtimalle parçalayacağız arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar internetim burada çok fazla deli gibi. Sınırsız yani. Ulti dolduracağız, dolduracağız. Kıracağız yani. Arkadaşlar şimdi şurayı kıralım.
Her yer kırınca ne olur?
Kıracağım. Eğlencesine. Yanlış yere kırdık. Şimdi şöyle bir güzel kıralım ya. Canım çekti ya. Göz hakkı değil mi arkadaşlar bir yerleri kırmak? Bence göz hakkı. Arkadaşlar haritaları kırmak göz hakkı. Neden diye sorarsanız herkesin canı çekiyor vallahi bu sezon.
Bu neden bu kadar yavaş ya? Ben daha korkuyorum.
Hızlı yükleniyor. Ben de daha yavaş. Arkadaşlar salak sıkıyor ya. Şuradan da parçalayalım. Hmm. Galiba kalmadı. Arkadaşlar Yiğit sıçtı. Yiğit neden sıçtın?
Bir tane konuğumuz var. O da
Artık yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Haritayı epey epey parçaladık yani.
Sus sus ben nerede parçalasın?
Yo. Arkadaşlar bu videoda her yeri parçaladık. Bu video buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar nasıl video izlerseniz, nasıl isterseniz arkadaşlar. O videoyu bize atın. Biz ona göre elimizden geleni yaparız. Bu video buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay.